Ege, ne yapıyoruz şu anda?
Mantı.
Hadi bakalım, ne yapıyorsunuz şimdi?
Ege ile beraber mantı yapıyoruz. Çok güzel bir mantı olacak. Ege mantısı yapıyorum. Çok güzel bir mantı olacak eminim bundan. Çünkü Ege'nin tadı da olacak bunun içinde. Ege'nin balını koydum.
Aç bakayım şu hamuru bir ya. Bir görelim bir ya. Vay. Çok pis hamur açıyor Ege'ye bak ya. Yap yap mantıyı yap hadi bakalım.
Hamur soğanı pişti.
Bak ben açtım Ege'nin mantısını.
Soğanı pişmiş mi? Oo.
Ege'nin mantısını açıyorum.
Oo. Oh oh, mantıya bak şimdi.
Bu benim.
Mantılar geliyor.
Bu mantı.
Ege çok güzel mantı yapmışsın sen ya. Gerçekten.
Zaten yapıyorum ben.
Evet, belli zaten yaptığın. Ege hadi ya, hadi ya. Acıktık ya, çok acıktık ya.
Bana yardım yap.
Bir an önce şu mantıyı yap da bir yiyelim ya. Of. Hadi kardeşim, hadi kardeşim ya. Şu mantıyı yap ya.
Ege mantısı. Evet.
Oh, bunlar da geldi üzerine. Ege gerçekten çok iyi açmışsın hamuru ya. Gerçekten süper. Bir aç bakayım şunu.
Ha, hamur gibi baba.
Oyun hamuru gibi değil mi aslında? Ama bunda mama yapıp mama yiyoruz o yüzden.
Evet. Evet.
Ay, senin mantını ben yemeyi çok merak ediyorum gerçekten. Mantını nasıl, tereyağlı mı yapıyorsun yoksa normal yağdan mı?
Yama yağda.
Normal yağdan. O daha mı güzel oluyor?
Tereyağı.
Peki sos olarak ne vereceksin bize?
Hamur.
Hamur sosu mu? Ay, o ortasını da açtı bu ya. Bu arada asıl mantı burada oluyor şu anda. <laughs>
Ben ya çok güzel mantı yapacağım.
Hayır, ben senden daha güzel yapıyorum canım.
Çok güzel yapacağım ben.
Hayır, kesinlikle ben daha güzel yaparım. Gözde mantı keserken çekiliyor.
Benim atlı yapacağım.
Ben de peynirli yapıyorum. Çok güzel olacak.
Oo, Ege'nin mantısı çok güzel açmış bu arada hamuru. Oo, anneannesi de kocaman büyük yapmış hamuru.
Oho.
Evet, şu anda kesme zamanı. Hadi bakalım.
Bak.
Oo, çok nizami kesim var şu anda.
Açtım bile bak. Kocaman oldu bak.
Oo, Ege'nin mantısı da... Ulan mantı açılıyor, oklavayla Ege'den dayak yiyorum ben ya. Allah, Ege dur. Ege.
Ay, aferin oğluma.
Ege oklavayla ben dövülür mü oğlum ya? Baba dövülür mü ya? Biz burada mantı yapıyoruz, yiyeceğiz. Bak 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 bak.
Biraz.
Aha yine dayak yedim. Aha yine dayak yedim. Mantı yerken dayak yiyeceğim.
Yemek zamanı.
Oo. Mantı şu anda kıymalı bölmesi bitti. Hadi bakalım şimdi peynirliye devam.